Sosyal medyada biraz siyaset takip ediyorsanız, bazı siyasi hesapları takip ediyorsanız bir şey dikkatinizi çekmiştir. Sosyal medyada bir grup var. Bu grup maalesef cahil bir grup. Çoğunun da yaşının küçük olduğunu tahmin ediyorum. Bunlar bu ülkenin kurucusuna, Mustafa Kemal Atatürk'e, hayatını, yaşamını bu ülke için savaşlarda geçirmiş, canını ortaya koymuş bir insana hakaretler ediyor. Ama iş bu ülkeyi yıkmak üzere hayatını adamış, bu ülkeyi bölmek üzere emperyalistlerin oyuncağı maşası olmuş Abdullah Öcalan'a gelince orada bir duruyor şimdi. Çünkü öyle öğretiyorlar. Şimdi orada bir duruyor. Ve bunun farkında bile değil. İşte o yüzden egemen güçler, emperyalizm cehaleti sever. Eğitimsizliği yaymaya çalışır ülkelerde ki bu insanları istediği gibi yönlendirebilir. Yani bunlar farkında bile değil. Yani bir durup da düşünmez bile. Ya ben bu ülkenin kurucusuna düşmanım. Bu ülkeyi bölmek isteyene şimdi sempatiyle bakma noktasına getirildim. Ya ben kimim ya? Ne yapıyorum? Diyemez. Ve bu insanlar böyle maalesef ağızları da çok bozuk bir şekilde hiçbir değere sahip olmadan insanlara da sosyal medyada hakaretler eder, saldırır. Yazık, günah. Yani onlar için de üzülüyorum. Ülkem için daha çok üzülüyorum. İnsan bir oturur, düşünür diyeceğim. En azından kendisini tanır.